Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammedin nebiyyil kerim ve ala alihi ve ashabihi ve ehli beytihi ecmaîn ila yevmiddin. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen nafi'an ve rizkan vasi'an bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amin velhamdülillahi rabbil alemin. Değerli hazırun, bugünkü Kalbin Zümrüt Tepeleri dersimizde zikir makalesini sizlere arz edeceğim. Zikir, anmak, hatırlamak, yad etmek manalarına gelen zikir, sofilerce Allah Celle Celaluhu'nun ad ve ünvanlarının teker teker veya birkaçının bir arada tekrar edilmesinden ibarettir. Zikir, Allah'ı münferiden veya topluca anma yollarının, bu yolun adı ne olursa olsun, bazılarında Allah, bazılarında La ilahe illallah, mürşid ve rehberin tayinine göre, bazılarında da daha değişik isim ve ünvanlarla eda edilir. Zikir de tıpkı şükür gibi hem lisan, hem kalp, hem beden, hem de vicdanın bütün erkanıyla yerine getirilen bir vazife ve bir kulluk borcudur. Cenab-ı Hakk'ı bütün Esma-i Hüsnasıyla, bütün sıfat-ı kutsiyesiyle yad etmek, onun hamdü senasıyla gürlemek, yerinde tesbihu temcitlerle gerilmek, yerinde kitabını okumak ve onun rehberliğine sığınmak, kainat kitabındaki ayat-ı tekviniyesini manayı harfiyle mırıldanmak, aczini, fakrını dua ve münacat lisanıyla ilan. Evet, bütün bunların hepsi lisana ait birer zikirdir. Başta Latife-i Rabbaniye olmak üzere vicdanın bütün rükünleriyle Allah'ı yad etmek, yani onun varlığına dair delillerin mülahazasıyla oturup kalkmak, varlık kitabında sürekli parlayıp duran ve her an bize ayrı ayrı şeyler fısıldayan ilahi isim ve sıfatları düşünmek, sonra da onun cihan çapındaki Rububiyet ahkamını, bu ahkam karşısında sorumluluklarımızla alakalı meseleleri, emru nehileri, vaadu vaidleri, mükafat-ı mücazatları tefekkür etmek. Herhalde okuduğumuz derslerde az önce Muhsin Hocam'ın da beyan ettiği gibi aklın zikri bu işte. Yani kainatı hallac edip oradan tefekkür dersleri çıkarmak aklın zikri. Daha çok burada lisanın, dilin zikri, Allah'ı hatırlaması. İşte Mehmet Hocam da bedenin bize emanet edilen yönüyle onun sağlıklı olarak kullanılması veya onun ibadette istihdam edilmesi de bedenin zikri. Yani hepsinin ayrı ayrı bir zikirleri var. Ruhun da elbette ki kalbin zikri. Bütün bunlar Allah'la irtibatımızı en güçlü bir biçimde sağlayan enfusi ve afaki yollarla varlık ve varlığın perde arkası sırlarını araştırmak. Bu araştırmalar esnasında basar ve basirete açılan uhrevi güzellikleri tekrar ve tekrar temaşa etmek, zerreden seyyarelere kadar her şeyi alemi kuds hesabına, yani Cenab-ı Hak adına atan birer nabız, alemi lahuta nur efşan birer tercüman, yani bizim görmediğimiz gayben fakat iman ettiğimiz alemlere, hakikatül hakaika, o da Cenab-ı Hak gerçeğin ta kendisi, birer menfez olduklarını tasavvur etmek de bir kalbi zikirdir. Kalbi zikir, yani kalbe ait. Çünkü kalbin mutmain olması ancak Allah'ı hatırla, hatırlamakla mümkün diyor Kur'an. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Kalplerin tatmini Allah'ı zikretmeye bağlı. Her zaman bir nabız gibi atan varlığı duyabilenler, bir hatip gibi konuşan alemi lahutu dinleyebilenler ve bu menfezlerden celal ve cemal tecellilerini temaşaya muvaffak olanlar, gözlerin görmediği, kulakların işitmediği öyle ruhani zevklere ulaşırlar ki, bazen bu zevk zemzemesi içinde geçen hayatın bir saati yüzlerce seneye muadil gelebilir. Gelebilir ve bu kutsi seyahat o zevkli sonsuzluğuyla varidat ve manevi hazlar salih dairesi içerisinde köpüre köpüre devam eder gider.
Sübuhat-ı veçin, bu da bir tasavvufi kavram. Cenab-ı Hakk'ın nurları her yanı sardığı bu noktada insanın müşahedeleri insanı aşar, aşar da her gönül erbabı ve her istidat zatül emre muvafık olsun olmasın. Duyup hissettiği şeylerle kendisini bir zikir velvelesi içinde bulur derken ihtiyari gayri ihtiyari. Yani ister istemez Esma-i İlahiye'yi mırıldanmaya başlar. Tabii bu insanların Allah'la olan irtibatının seviyesine göre değişen haller bunlar yani. Biz ilmel yakin okuyoruz da fakat hakkel yakin veya halel yakin bunları yaşamak ayrı bir fasıl. Bazen zikir öylesine köpürüp insan benliğini sarar ki zikirden de zakirden de namu nişan kalmadığı böyle bir istigrak halinde kimileri la mevcude illallah, kimileri de la meşhude illallah, kimileri la ilahe illallah ve kimileri tabii şuurlarının külliyeti ölçüsünde la'dan sonra bütün esma-i ilahiyi birden mülahaza ederek illallah'a geçer ve böyle külli bir şuur ve külli bir mülahaza ile kelime-i tevhide devam ederler. Tarikatların hepsinde ister cehri, ister hafi zikirlerde olsun, La ilahe illallah zikrinin olmadığı bir hak tarikat yoktur. Neden? Çünkü Efendimiz buyuruyor ki Efdalü zikri la ilahe illallah. Zikirlerin en faziletlisi la ilahe illallah. Devamında da ve efdalü duai elhamdülillah. Duaların da en faziletlisi elhamdülillah'tır. Herhalde işte böyle bir kudret ve böyle bir maiyet atmosferine de geçen saniyeler tabii varidata açık, açık münevver saniyeler. Kapalı ve nursuz senelerden daha bereketli ve daha ebediyet buğutludurlar. Bu mübarekiyete işaret için hadis olarak rivayet edilen bir kutlu sözde li ma'allahi vaktun la yes'uni melekun mukarrabun ve la nebiyyun mursel. Benim Allah ile öyle bir anım vardır ki o esnada bana ne bir mukarreb melek ne de bir nebiyyi mürsel ulaşamaz. Buyurun.
İlahi emir ve yasakları ciddi bir duyarlılıkla hayata taşıyıp yaşamak, her emir ve her yasakla kendisine yapılan teklifleri vicdanında hisseder, iştiyakla emirlerin ifasına koşmak ve derin bir mesuliyet şuuruyla yasaklardan kaçmak da bedeni zikirdir. Ki lisanla yapılan zikrin derinliği de büyük ölçüde bu nevi zikirden kaynaklanmakta ve bu anil merkez güçle bir ölümsüz ses haline gelmek. Bedeni zikir daha çok uluhiyet kapısının tokmağına dokunmak suretiyle o dergaha kabul yollarını araştırarak beşeri acz-ı fakrımızı ilan uslubuyla ilahi kudret, ilahi kuvvet ve ilahi gınaya ihtiyacımızı bir arz hamlesidir. Bu da tabi Efendimizin mübarek dilinde kenzun min kunuzillah dediği la havle ve la kuvvete illa billah veya kenzun min kunuzil cennet tabir ettiği la havle ve la kuvvete illa billah. İnsanın kendi aczini, fakrını ilan edip Cenab-ı Hakk'ın güç ve kudretini öne çıkarmak. O da önemli bir zikirdir yani. La ilahe illallah'tan sonra la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Evet, zikreden ve zikrinde de ısrarda bulunan zakir, Cenab-ı Hak'la mukavele yapmışçasına hifz-ü himaye ve inayet seralarına alınmış olur ki fezkuruni ezkurkum, anın beni ki anayım sizi. İlahi fermanı da aczin aynı kuvvet, fakrın aynı gıda haline, gına haline geldiği bu sırlı keyfiyeti ifade etmektedir. Yani siz Allah'ı zikru fikru ibadetle yad edince o da sizi teşrif ve tekrimle anacak. Siz dua ve münacatla hep onu mırıldanınca o da icabetle size lütuflar yağdıracak. Siz onca dünyevi işlerinize rağmen onunla münasebetinizi devam ettirince o da dünya ve ukba gailelerini bertaraf ederek sizi ihsanla şereflendirecek. Siz yalnız anlarınızı onun huzuruyla şereflendirince o da yalnızlıklara itildiğiniz yerlerde size enis-ü celis olacak.
Siz rahat zamanlarınızda onu dilden düşürmeyince o da rahatınızı kaçıran hadiseler karşısında sizi sürekli rahmet esintileri gönderecek. Siz onun uğrunda yollara düşüp, dökülüp onu cihana duyurunca o da sizi dünya ve ukba zilletinden kurtaracak. Burada sanki hizmet insanlarının vasıfları anlatılıyor. Siz bütün davranışlarınızda ihlaslı olunca o da sizi gözlerin görmediği, kulakların işitmediği, insan tasavvurunu aşan hususi iltifat ve hususi payelerle şereflendirecek. Böylece zikir arzusu, zikir cehdi, zikre mazhariyet nimetleriyle kıymete ulaşacak derken Allah da bu tevfik ve hidayet lütfunu hususi ihsanlarıyla daha bir derinleştirecektir ki veşkurûlî ve lâ tekfurûn. Ve önceki ayetin devamı. Bana sürekli şükredin ve sakın nankörlüğe düşmeyin. Emri Rabbanisi de işte zikirden şükre, şükürden zikre bu salih daireyi ihtar etmektedir. Zikir bütün ibadetlerin özüdür ve bu özün özü de Kur'an-ı Kerim'dir. Ondan sonra da Hazreti Sahibi Şeriat'tan sadır olan nurlu sözler gelir. Cehri hafi, gizli açık şekliyle zikir, duygu, düşünce ve şuur çerçevesinde halkalanan ziyayı subuhat-ı veçhin, yani Cenab-ı Hakk'ın nurlarının bedene taşınması ve ruha mal edilmesi ameliyesidir. Tabi ağzımızdan dökülen şeyleri kulaklarımız işitiyor ve kalbimizle tasdik ediyorsak, o gerçekten o zikir bize Cenab-ı Hak'tan nurlar yağdırıyor. Zikir Cenab-ı Hakk'ın gizli açık nimetleri karşısında onu ins, cin, herkes ilan etmenin ünvanıdır. Herkese. Zikir, Cenab-ı Hakk'ın gizli açık nimetleri karşısında Cenab-ı Hakk'ı, yani onu ins, cin, herkese ilan etmenin ünvanıdır.
Bu ilan kesildiği an yeryüzü ve ondaki varlıkların da hikmeti vücudu kalmaz. Yani bir yerde Allah anlatılmıyorsa kainatta durmanın bir anlamı yok. Zaten peygamber beyanıyla aleyhi ekmelü tehaya yeryüzünde Allah Allah diyenlerin kalmayışı kıyametin kopmasıyla irtibatlandırılmıyor. Her, herhangi şekliyle olursa olsun. Zikrullah yolu, yani Allah'ı hatırlama, Allah'ı zikretme, Hakka ulaşma yollarının en kavisi ve en eminidir. O olmadan Hakka vuslat zordur. Evet, vicdanların şuurla onu anması, letaifin her an ona dem tutması ve lisanın bu armoniye tercüman olması, sonsuzluk yolunun yolcuları için ne tükenmez bir zad-ı zahire, yani bir güç, kuvvet kaynağı ve ne bereketli bir kaynaktır. Zikrullah, kurbet helezonunda, yani Allah'ı anan, onu dille, kalple, bedenle zikreden insan, Allah'a yaklaşma helezonunda öyle bir seyyahtır ki, öyle bir seyahattir ki, dil, duygu, gönül bir koro şekli teşkil edip de Allah'ı anmaya durunca insan bir anda kendini sırlı bir asansör içinde bulur ve bir lahzada ruhların uçuşup durduğu iklime ulaşır. Ulaşır da gök kapılarının aralığından ötelere ait neler ve neler seyreder. Zikrullah'ın muayyen bir vakti yoktur. Namaz bütün ibadetlerin piri ve din sefinesinin direği olduğu halde belli zamanlarda eda edilir. Ve eda edilmesi caiz olmayan vakitleri de vardır. Günde üç vakitte namaz kılmak mekruh sayılmıştır. Güneşin doğuşu, güneşin zevali, tam dik gelmesi, bir de güneşin batışı. Zikrullah ise zamanın her diliminde serbest dolaşıma sahiptir ve herhangi bir hal ile mukayyet değildir. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ. Onlar Allah'ı ayakta, oturarak, hatta yan gelip yatarken de anarlar. Fehvasınca ne zaman itibarıyla ne de hal itibarıyla zikrullah'a tahdit konmamıştır.
Hatta müsait olmayan mekanlarda bile, yani belki lafızla olmasa bile içten. Kelam-ı nefsi deniyor ona. Konuşmaya kelam-ı lafzi denir ama içten söylenene de kelam-ı nefsi. Kitap, sünnet ve selefi salihinin eserlerinde zikrullah konusunda yapıldığı ölçüde bir başka şeye tergib ve teşvik yapıldığını hatırlamıyor. Evet, bu kadar önemli yani. İnsanlar buna rağbet etsin diye gerçekten kitaplarda çok şeyler yazılmış. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok şeyler beyan buyurmuş. E Cenab-ı Hak zaten başta kitabında zikrin ehemmiyetine temas etmiş. Aslında o namazdan cihada kadar her ibadetin içinde can gibidir, kan gibidir. Ancak herkesin zikri, zikredilenin onun duyguları üzerinde tesiri ölçüsündedir ki, sofiler buna müşahede veya huzuru kalp derler. Fezleke burası işte. Ancak herkesin zikri, zikredilenin yani Cenab-ı Hakk'ın onun duyguları üzerinde tesiri ölçüsündedir ki, sofiler buna müşahede veya huzuru kalp derler. Bazıları Cenab-ı Hakk'ı anarak bir sırlı yol ile kalbinde ona ulaşır. Bazıları da vicdanlarında onu kenzen bilip ve derunlarındaki noktayı istinad ve noktayı istimdat, yani güç kuvvet aldığı ve dayandığı noktalar sayesinde sürekli maiyette olur. Yani Cenab-ı Hak'la birlikte olur. Bu seviyenin insanları için her yeni anış bir inkıta vesilesi olması itibarıyla cehalettir. Yani o seviyedeki bir insan her an Cenab-ı Hak'la birlikte olduğu için biz zaman zaman Cenab-ı Hakk'ı anlıyoruz. Onlar da belki zaman zaman boşluğa düşüyor. Aramızdaki fark bu. Biz Rabbimizi böyle içtenlikle zaman zaman anabiliyoruz. Onlar da insan olmaları itibariyle zaman zaman boşluğa düşüyorlar. Onun için de diyor ki Allahu ya'lemu enni lestu ezkuruhu ve keyfe ezkuruhu iz lestu ensahu. Allah biliyor ki ben onu şimdi anmıyorum. Anmak ne demek? Ben onu hiç unutmadım ki. Sözü de bu anlayıştaki insanların düşüncelerini ifade etmek olsa gerek.
Allahümme ec'alni leke zekkâran, leke şekkâran, leke rahhâben, leke mıtvâ'an, leke muhbiten, ileyke evvâhen muniba. Ve sallillahumma ala seyyidina Muhammed'i zâkir ezzekâri ve ala âlihi ve sahbihil muhbitin el munibin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.